Bugün sizlerle şu gördüğünüz iki yüz on yedi lik hesabım, yani kupa hesabı. Ben ne diyorum ya? Neyse. İşte bunu dört yüz yapacağız. Ve galiba dört yüz yaparsak şey geliyormuş. Ne diyor? Ünvan geliyormuş. Neyse. Bir yandan da sekiz, ay sekiz yap. Bir yandan da bir şeyler yiyorum ama. No. Neyse. Doğru. <laughs> Tamam, en sona Edgar'ı koyalım.
This is so lame. I could do this if I wanted to.
Buraya şöyle. Buraya da El Primo koyalım. Ben Nom nom nom. Nom nom nom.
Let's go!
Koştur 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 baby. Koştur koştur baby baby. Hmm. Ben direkt sana geleceğim. Sen ne yapıyorsun ya? Hı. Sakın.
Let's go! Bling bling!
Bling bling. Bom bom bom. Çocuk kabusu geliyor. Gel buraya. Mükemmel gidiyoruz ve bu evet, adam en sona Balde'yi koymuş. Kesin hiçbir şey yapamayacak. Ba ba ba. Ba ba ba. Ba ba ba. Ba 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 ba. Tamam. Sizi çok bekletmeyeceğim. Ben birkaç tur yapacağım. Birkaç tur yaptıktan sonra ee, birkaç tur yaptıktan sonra geri açalım. Tamam. Gör. <laughs> Bra. Neyse. Çok az kupa kazandığımızın farkındayım. O yüzden tek hesaplaşma geleceğiz. Ve Şeriyle. Adam bling bling yapacağız adamlara. Ha? Ha. Ben kayıtta mıydım lan? Evet, kayıttaymış. Kayıt, kayıttayım. Bling bling. Ama tek atmadım. Benim tek atmam lazım. Gel lan buraya. Tek atma zamanı ki. Ya. Tek atamadım. Aa, ayağımı vurdum. Ayağıma ayağıma vurdum. Bu nasıl bir iş? Bu sefer kendime bir kural koyuyorum. Çimene girmem yasak. Ama bak böyle olması sayılmıyor. Pat pat pat. Allah! Korktum. Bu kalmadan girmemem lazımmış. Ya. Öleceğim. Öldüm. Neyse. Hele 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 hele. Hele. Görevler mi açıldı? What the heck? <sighs> Neden bu kadar yoruldum? Lan. Yaşa, eğlen, savaş. Ortasında zaten onu sen alacaksın. Yeah. E. Devam.
Ay! Korktum korktum. Yam. Oh baby girl. Uh, uh. Asira kurta. Evet. Daha az önce bir bota ulti kullandım. Bir de uzaktan. Dur bir dakika. Du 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 du. What the hell? Devam ki. Devam, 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 devam. Ne yapayım, gravlar açıldıysa ya. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu Brawl Stars güncellemesini sevdiniz mi yoksa sevmediniz mi, yorumlara söyleyeceğim. Bir de yoruma şeri yazanlara yazanlara kalp atacağım. Yorumuna kalp atacağım daha doğrusu. Onlar benim yüklerim kardeşim. Git buradan. Merhaba. Boom! Çek yedi. Ver canım. O benim o. O benimdi. Tamam tekim. Kanki şimdi seni teklemeye geliyorum. Ama neredesin? Boom! Tek yedi. Gir bakalım. What the hell? Oh my god, yeah, yeah, yeah. Devam edelim.
Evet, ben buradan sonrasını durdurup geliyorum. Yani durdurup değil de işte geri açacağım. Siz sıkılmayın diye uğraşıyorum buradan. Evet, geri geldim. Oh, what the hell? No. Ha, tamam. Ee, bir, iki. dokuz saniye var. Şöyle alayım hepsini. Duru duru dum, duru duru dum, duru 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 dum. Dum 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 dum. Duru duru dum, duru duru dum, duru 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 dum. Dum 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 duru duru dum. Dım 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 duru duru dum duru dum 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 dum. What the hell? Hayır, etkinlik miymiş? Ben hediyesi sandım onu ya. Neyse. Evet. Ve şimdi de günün sorusu var. Bu karak buradaki karakterlerden hangisini almamı istiyorsanız yor e, söyleyin. Yoruma yazın daha doğrusu. Jessie mi, Dynamike, Darryl mi, Penny mi, Tick mi, Carl mı, sekiz bit mi, Jackie mi, Gus mı? Yorumla yazmayı unutmayın. Ve maalesef videoyu bitirmek zorundayım. Sebebi şarjım iki. Sizi seviyorum ve bye bye.